Olamaz olamaz olamaz. Şuradaki adaya hemen bir şekilde inmeliyim. Orada fakirle Alper'i görüyorum. Evet geliyorum. Geliyorum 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 geldim. Oh be arkadaşlar ne arıyoruz biz burada böyle ya? Ne yapıyorsunuz siz lan burada?
Kardeşim ne yapalım? Bu adaya düştük işte, sen ne yapıyorsun?
Birader vallahi billahi bu adaya düştük.
Evet kardeşim. Ha burada şans bloğu var. Allah sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şans blok adasında bir gün geçirmeye çalışacağız. Tek blok tabii ki arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelişebileceğiz. Sizler de ben bir durmayın. Hadi bakalım hızlı olun.
Birader var ya bu videoya bir like yağmuru gelir bence abi, gelmesi lazım.
Kardeşim bence de gelmesi lazım. Bu var ya deadpies ailesi bize ayıp ediyor he.
Doğru diyorsun vallahi Alper. Ayıp ediyorlar. Arkadaşlar bu şans bloğunu kırmamı istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve yorumları yazın arkadaşlar. En sevdiğiniz renk ne arkadaşlar? Hadi bakalım kırıyorum o zaman. Ahanda ne çıktı? Kitaplıklar çıktı. Hmm.
İşimize yaramaz.
Vay paşam öyle mi?
Kardeşim bence de yaramaz, doğru diyor.
Ama var ya bu kitaplıkla şöyle biraz büyütmeyelim mi adayı? Neyse büyütelim birazcık, bir şey olmaz. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane böyle demir düştü üstüne. Neyse Allah ne oldu? Hayır olamaz.
Birader nane yedik, çek şarteli.
Kardeşim ben bunun içinde kaldım.
İçinde mi kaldım? Bir şey olmaz lan Alper. Hadi bismillah arkadaşlar. Çektim gitti vallahi. Hop. Aha. Oo arkadaşlar. Hii, bütün elmaslar aşağı düştü. Olamaz.
Ee, ee başlarım böyle işe.
Kardeşim gördüm elmasları, gördüm.
Gördün değil mi? Ben de gördüm vallahi. Şunu çeksek Allah. Ne oluyor lan? He? Hayır. Evet birkaç sıkıntı oldu arkadaşlar. Açmaya devam ediyoruz. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Yok arkadaşlar hiç şansımız yaver gitmiyor.
Oğlum şuna bir tane benim şeyimle tıkladı. Bas lan şimdi bas.
Tamam lan açıyorum. Hadi bakalım. Aa ne geldi? İyi tavşan yahnisi geldi. Yeriz bunları sonra. Arkadaşlar bu ne? Sen kimsin?
Abi selamun aleyküm.
Ale Aleykümselam sen ne veriyorsun? Oo güzel güzel. Sen o zaman bir dur abicim. Aa arkadaşlar güzel bir şey geldi. Tamam dur. Oo zırh da geldi. Hadi bakalım şunları da şöyle giyelim ama aşağı uçmasaymış daha iyi olurmuş. Şunu şöyle kır. Ha bunu kıramıyoruz. Aa buraya bir şeyler oldu.
Oğlum kafama çit girdi.
Lan!
Tamam tamam sakin olun, ben sizi kurtardım. Hadi bismillah açmaya devam. Oh arkadaşlar elmas kazma tuttum. Hop tamamdır güzel. Altın zırhları kime vereyim şimdi bunları?
Bana.
Bana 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 bana.
Kardeşim ilk Alper dedi, o yüzden Alper'e veriyorum. Al bakalım kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi birazcık daha şöyle kıralım. Oo büyü masası çıktı. Tamam bu dursun, bunu. Bu lazım olacak bize belli ki. Arkadaşlar bu ne? Hangisi şanslı? Hop şanslıyı aldık. Güzel şunu şöyle alayım. Tamamdır. Alper şuraya gel kardeşim. Düşeceğim bak, şuraya gel.
Tamam be oğlum.
Hadi bakalım kırıyorum. Hop arkadaşlar balçıktan ev çıktı güzel. Hop o o o Oo, aşağı at, aşağı at. Tamam, aşağı attım. Güzel arkadaşlar. Birazcık daha kıralım biz şöyle. Arkadaşlar bu ne? Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Abicim şimdi ben bir şunları bir alayım. Şunları ben bir alayım abicim. Şunları ben bir alayım arkadaşlar. Of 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 of. Elmaslara gel. Elmaslara, zümrütlere gel kardeşim. Hop şuraya da şöyle zıpla. Tamam şimdi şu adamdan bir alışveriş yapayım lan. Bir sal bebe, bir sal bebe. Fakir nerede? Burada.
Hadi oğlum ya, blok taşıyalım, genişletelim şu adayı.
Tamam tamam merak etme, blok kovalıyorum. Fakir bir çıksın kardeşim bloklar. Arkadaşlar şuradan şöyle bir alışveriş yapayım şu adamdan. Lan niye yapamıyorum ben bu adamdan alışveriş? Şundan dolayı mı ya? Allah Allah, alışveriş yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Arkadaşlar hızlı bir şekilde alışveriş yapacağım ama hop Allah vurduk. Neyse git lan aşağı, yapmıyorum senden alışveriş lan. Hadi bakalım arkadaşlar, hop bal kabakları çıktı. Tamam şimdi birazcık büyütebiliriz arkadaşlar burayı. Gördüğünüz gibi lan büyütemiyoruz ki bal kabağıyla da ya. Arkadaşlar gene bu çıktı. Aa, bundan alsam mı? Oo, pantolon alayım bir tane. Tamam hoppala.
İyi iyi, sen böyle kendine alışveriş yap, bize niye yapmıyorsun?
Harbiden ayıp.
Tamam ya, sen zaten balçığın içine girmişsin. Sen bir dur, sen bir çekil şuradan kardeşim. Bir çekil şuradan. Allah Allah ya. Arkadaşlar küçük deadpies çıktı, şuna bakın. Aa vallahi küçük deadpies çıktı arkadaşlar. Şunu böyle bir kırayım, bebek deadpies'ı. Hop tamamdır arkadaşlar, kırdım. Arkadaşlar tabii ki envanterimiz büyüdüğü için artık şurayı bir genişletmemiz lazım. Şu balçıkları da bir kıralım ya. Bu ne böyle, balçıklar saçma sapan oldu. Tamam arkadaşlar şöyle şöyle hop birazcık balkabağıyla genişleteceğim ama balkabağını niye koyamıyorum ben onu anlamış değilim yani. Balkabağını şöyle ben koyamayacaksam bu balkabağı niye var ulan? Niye var? Neyse şöyle bunlarla genişletelim arkadaşlar. Şöyle şöyle rengarenk genişletiyorum arkadaşlar. Balçıkları da kır. Hop tamamdır. Ee, başka neyimiz var? Bunlarımız da var. Güzel. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya birazcık genişlettik. Birazcık da buraya şöyle genişletelim. Tamamdır. Birazcık da arkadaşlar şöyle. Alper buraya gel be kardeşim. Şuraya gelsene adam gibi oğlum. Gel şuraya.
Tamam be, kızma ya, her şeyde kızıyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şu balçıkları da kıralım bakalım. Şöyle kırıyoruz arkadaşlar balçıkları. Arkadaşlar bizim bir ev yapmamız lazım da nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Şöyle şunu da hadi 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 tamam neyse kırdık birazcık da. Şöyle yapalım, birazcık da şöyle büyütelim arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle tamamdır güzel. Şuradan da şöyle. Evet arkadaşlar vallahi her türlü büyütüyoruz yani. Gördüğünüz gibi adamız genişliyor. Yani bir tane de ne yapalım, başka da bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman e, bir tane daha kırıyorum. Hop bismillah bismillah. Arkadaşlar güzel. Oo zümrüt geldi. Güzel.
Birader biraz da ben kırayım.
Tabii kardeşim niye olmasın? Kır sana kırma diyen mi var ya? Allah Allah. Yani Allah. Tamam tamam. Oy hayır hayır. Olamaz ya. Olamaz olamaz. Hop Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şansımız artık böyle bir yer geldi. Adamız büyüdü lan. Güzel oldu.
Oğlum ama bizim ev yapmamız lazım.
Harbiden birader doğru söylüyor.
Doğru diyorsun fakir. Sen de doğru diyorsun, sen de doğru diyorsun ama yani bizim artık ev yapmamız lazım dediğiniz gibi arkadaşlar ama nasıl yapacağız onu da bilmiş değilim. Aa Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayartma çıktı. Şunu şöyle o zaman bir koyayım arkadaşlar. Ben şuraya bir balık tutmayı deneyeceğim. Ne gelecek çok merak ediyorum. Ama şöyle bir tane daha olsun. Şöyle biraz geniş olsun arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle balığımızı atalım bakalım. Bakalım balık tutabilecek miyiz arkadaşlar? Ama yok ya, tutamayız. Küçücük yerden nasıl balık tutacağız be abicim? Neyse dur bakalım, bir tane daha deneyeyim arkadaşlar. Şöyle ı-ı, olmuyor galiba arkadaşlar ya. Balığı tutamıyoruz burada. Tamamdır. Şöyle o zaman birazcık daha kıralım. Allah Allah, olamaz olamaz olamaz. Hayır hayır, gidin lan, gidin. Arkadaşlar tamam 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 bir şeyler oluyor. Hayır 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 hayır, olamaz lan, korusanıza.
Birader göremiyorum etrafımı, sen de mi öyle?
Evet ben de göremiyorum. Ben de göremiyorum. Arkadaşlar suya girmem lazım. Suya girmem lazım. Hop şöyle arkadaşlar, şunlar şöyle. Allah Allah sizi kahretsin lan. Allah sizi kahretsin. Gelmeyin lan. Gece olmuş, şuna bak arkadaşlar. Hop şöyle hadi. Gelmeyin gelmeyin lan. Arkadaşlar şöyle hadi bismillah. Hop şöyle şöyle. Ulan geberin pislikler sizi. Yaratık gibiler arkadaşlar. Fare gibiler. Şunlara bak ya hele. Zaten küçücük de bir şeyler arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır, hop şöyle şöyle. Alper sana da vuruyorum kardeşim yanlışlıkla. Bir dur ya, bir dur kardeşim be.
Oğlum seni korumaya çalıştım, ne yapayım?
Birader hadi büyütelim şu adayı.
Tamam tamam büyüteceğiz kardeşim de şansımız yaver gitmiyor ki. Hep değişik değişik şeyler çıkıyor. Arkadaşlar ben o zaman şuraya güzel bir tane bal kabağından bir ev yapayım arkadaşlar. Bal kabağından şöyle tamamdır. Şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar bir de burası da ışıklı bal kabağı yeri olsun. Şöyle şöyle tamamdır. Aynen şimdi böyle güzel oldu arkadaşlar. Bu da kapısını da yapalım şimdi arkadaşlar. Tabii kapısı için bize bir ağaç lazım. O da yok. En iyisi kırmaya devam. Şöyle bakalım. Oo, Ender Chest çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum. Hop bir tane daha açıyorum. Bunlar dandik şeyler. Hop bir tane daha. Oo, elmas çıktı. Bunu da alalım arkadaşlar. Lazım olur. Hop hayır. Arkadaşlar tamam. Tamam, ne olacak şimdi? Bir şey merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben buraya bunu attım. Ne olacak? Ne çıkacak? Hayır! Hayır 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 hayır. hayır. Olamaz olamaz olamaz. Mahvoldu gene ada.
Yok bir cacık olmaz bizden birader, biz böyle kazanamayız.
Aynen öyle, doğru söylüyor.
Doğru söylüyor da ne yapalım? Çözümünüz var mı? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar fakire verebileceğim bir tane de al bu var.
Allah razı olsun, donuma bak ya zincirden. Ulan fakirlik içinde fakirlik.
Ne yapalım oğlum ya, ne yapalım, böyle kısmetmiş. Allah Allah, şunları da atalım arkadaşlar. Gereksiz şeyleri üstümde barındırmak istemiyorum. Yani şunları atalım, şunları da at, şunları da at. Allah zümrüt attık ama neyse olsun, şunu da at arkadaşlar. Tamam yani şu an iyiyiz ama arkadaşlar ne bileyim yani hani pek de bir şeyimiz yok yani. Biz en iyisi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şuradaki suyu ben bir alayım arkadaşlar. Şuradaki suyu al. Bir tane kızıltaş jeneratörü yapacağım ben arkadaşlar. En iyisi öyle yani. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şuraya şöyle, şundan şöyle, şundan da şöyle, şundan da şöyle bir tane. Ulan dur lan, fazla yaptık arkadaşlar. Şuraya şöyle kırıyoruz. Yok fazla yapmamışız, normalmiş. Gördüğünüz gibi bunu buradan koyuyoruz. Bunu da buradan koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır bakalım arkadaşlar. Hop evet. Haydi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızıltaş jeneratörümüz oldu. Artık burada birazcık tabii ki arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Kızıltaş kazmamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle bir kızıltaş kazayım ben en iyisi. Hop şöyle arkadaşlar. Şöyle Lan ulan neyse, bu görevi başkanıza veriyorum. Birinize vereceğim, biriniz bu görevi yapacak, tamam mı?
Ben yapmam.
Ben de yapmam.
Oğlum vallahi biriniz yapacak, kusura bakmayın yani. Ben burada böyle oturup yedi yirmi dört taş kazamam yani. Siz, ben gideceğim Lucky Block kıracağım, siz de gelip burada taş kazacaksınız. Şans bloğu kıracağım ben de. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle on tane oldu. Gördüğünüz gibi adayı artık böyle büyütebiliriz arkadaşlar. Yani başka çaremiz kalmadı.
İyi ya, ben yaparım.
Adamsın lan Alper. Al kardeşim, yap hadi.
Tamamdır.
Tamam arkadaşlar, orada taş kazsın en iyisi. Allah, ben de aşağı düşüyordum lan, dur. Ben de şuradan şans bloğu kırayım arkadaşlar. Tabii şans bloğunda arkadaşlar gördüğünüz gibi her taraf dağıttı arkadaşlar. Her yer mahvoldu şans bloğu kıracağız ya ya. Şuna bak ya. Şöyle lan ne çıktı lan? Hop ne çıktı? Ne çıkıyor arkadaşlar? Hop T N T çıktı. Hayır hayır hayır. Balçık. Ulan nasıl bir balçıkmışsın sen ya. Bak gene düştüm aşağıya. Balçık yüzünden arkadaşlar hep ya. Allah'ım yarabbim, sinir oldum vallahi bu balçığa. Şöyle hop, hayır. Tamamdır arkadaşlar, geliyoruz buraya tekrardan. Şundan bir tane daha kıralım. Abi bu ne ya, bu ne? Bir tane daha açıyorum. Hadi lan, bu ne oğlum, tuzağa düştüm. Hep kötü şeyler mi gelecek böyle ya? Bu nedir ya? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Fakir iyi misin?
On numarayım. Allah yandım anam yandım.
Geçmiş olsun kardeşim. Bir tane daha açıyorum, hop. Hayır. Hop tamam, kaptım arkadaşlar. Hop tamam, güzel. Şöyle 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 hızlı hızlı. Orada bayağı bir şey vardı. Oraya çıkmam lazım benim acilen. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Suyu şöyle dök arkadaşlar. Dökemiyor muyum suyu? Hop dökemiyor muyum ya suyu? Lan nasıl dökemiyorum suyu ya? Şöyle hop döktüm döktüm döktüm. Tamamdır. Hop ölmedim. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor oğlum burada? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Birader ben burada taş kazıyorum oğlum. Sandığa biriktirdim bir sürü.
Aferin sana da. Şunlarda sıkıntı arkadaşlar. Şunlarda değişik şeyler var. Bana doğru gelmiş. Sana sataşmayacağım. Sana sataşmayacağım ya da sataşayım. Git lan aşağı. He, ne oldu? Sen de orada biri var mı bakayım? Hop var mı? Yok galiba. Aa var. Var vallahi var. Şimdi bak taktiği izleyin deadpies ailesi. Taktiği izleyin. Taktiği izleyin. Hop gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım, hop aşağı uçururum seni. Nasıl taktik ama, nasıl taktik? Arkadaşlar hop Allah geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tamam. Allah Allah Allah. Kaç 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 geliyorlar arkadaşlar. Tamamdır bakayım. Oo bayağı bir taş kazmış. Sen kazmaya devam et. Ben de şunların işini bitireyim. Arkadaşlar biz şimdi o zaman şu adayı birazcık çeki düzen gele- verelim arkadaşlar. Öyle gelelim deadpies ailesi. Gel lan sen de gel. Arkadaşlar bayağı bir şans bloğu kıracağım. Ama iyicene şanslı olduk arkadaşlar muhtemelen. Yani şansımız yaver gitmesi lazım artık. Hop tamamdır, tavuk yumurtluyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ta- ya elmas yumurtlayan tavuklar da geldi. Hop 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 tamamdır, güzel. Bu nasıl bir potion? Hop bir bakayım şöyle. Hoppa içtim. Vay arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Şansımız arttı bu arada. Full şanslı şeyler gelecek. Şimdi birazdan milyoner olayım da siz bir görün arkadaşlar. Şunları şöyle al. Tamamdır, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz iyicene geliştik. Biz artık şanslı potionlar çıkmaya başladı. Bakın hep şanslı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak en kötü şeyler böyle arkadaşlar.
Vallahi milyoner olduk arkadaşlar resmen. Artık videomuzun da sonuna gelelim.
Aynen öyle birader, valla milyonerlik güzelmiş, zırhlara bak.
Of kardeşim buna bayıldım.
Vallahi ben de bayıldım. O zaman sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hop bismillah. Lamalar çıktı arkadaşlar. Hop hadi görüşürüz lamalar. Görüşürüz lamalar. Bay bay lamalar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.